Merhaba arkadaşlar, Acil Bülteni'ne hoş geldiniz. Bugün Büşra Hanımcığım ta Bodrum'dan <laughs> omuz ağrısı için Mersin'e geldi. Niçin gelmiştik?
Hocam ağır kaldırdım. Fazla bir ağır kaldırdım. Daha sonra buradan çok ciddi bir ses geldi ve aynen o sesi hissettim.
O sesi hissettim.
Daha sonrasında şiddetli bir şekilde ağrımaya başladı.
Hı hı.
Ortopediste gittim. Hiçbir şey olmadığını ve işte çıkık olabileceğinden şüphelendi.
Hı hı. Hı hı.
Ama hiçbir şey yapamayacağını söyledi ve çıkıkçıya gittim.
Hı hı. Çıkıkçı ya. Her zaman bizim Türk milletinin alışkanlığı. Kırıkçı çıkıkçı gerçekten.
<laughs> Sonra taktı bu arada. Yani bana öyle söyledi.
Hı hı. Evet gördüm ben videosunda gördüm, takmış gerçekten.
Evet. Evet. 3 ay böyle sıkıntısız bir şekilde geçti ama son 20 gündür tekrar, özellikle son 10 gündür.
Hı hı. Dur. Özellikle nasıl oluyor? Mesela ilk açarken ağrısı olmuyor mu? Ağrın başladığında bana söyler misin kendin?
Şurada ağrı başlıyor.
Mesela ağrı şu an 45-50 derecede başladı. Şu an ağrı var.
Ama burada çok şiddetli derecede artıyor.
Çok, çünkü 90 derece kaldıramıyor.
Evet. Şu an
Şimdi bakın hiç kaldıramıyor. Yani hani ben destekliyorum çünkü ağrı duyuyor.
hı hı.
Arka tarafa doğru hareketleri mesela şöyle arkaya doğru ver. Başladı mı?
Evet.
Bak arkaya doğru hareketleri yok. Abdüksiyon hareketleri yok.
Şurada başlıyor.
Aha, 15-20 derece hareketleri ağrılı.
Hı hı.
Filmin